Madan, neler oluyor? Yoksa düğün olmayacak mı?
Olacak abi. Birazdan olacak.
Ne zaman? Çok uzun yoldan bunun için geldik. İnsanlar bekliyor. Hadi sen kalk da damadı getir. Sen de kız babasısın. Senin de ritüellere katılman gerekiyor. Bir şeyler söylesene Madan. Niçin ona öyle bakıyorsun ki?
Abi aslında e,
Ne?
e, Shyam'ın düğünü resmi nikahla yapılacak. Ritüeller olmayacak.
Ne? Geleneksel ritüeller olmayacak mı?
Aslında biz buna çok önceden karar vermiştik abi.
Siz delirdiniz mi? Benimle gel çabuk. Gel buraya.
Ne oldu abi?
Sen neler saçmalıyorsun?
Sen neden bahsediyorsun? İlk önce hiçbir geleneği takip etmeden oğlunun bir dulla evlenmesini kabul ettin. Hayır, hayır. Buna asla izin veremem.
Abi beni iyi dinle. Bu kızın, yani Sugna'nın ikinci evliliği olacak. Bunu biliyorsun. Ve kız daha erkek evine gitmeden kocasını, kocasını kaybetti. Şiyam'da aynı ritüellerin uzun uzun yapılması Sugna'ya önceki düğününü hatırlatacaktır. Ve tüm bu yaşanan şeyler de Sugna'yı üzecek dedi.
Kızın ikinci evliliğiymiş. Shyam ailesinin isteklerine karşı gelerek bu kızla evleniyor, değil mi? Bakmadan şimdi beni iyi dinle. Bu evlilik harfi harfine geleneklere göre yapılacak. Şimdi git herkesi bu evliliğin benim dediğim gibi olacağına ikna et. Etmiyorsan da şimdi burada ağabeyine elveda diyebilirsin. Ben böyle bir evliliğin parçası olmak istemiyorum. Şimdi hemen gidip benim dediklerimi yapacaksın, tamam mı?
Abi lütfen anla beni artık. Şiyam'ı ikna etmeye çalışmaktan yoruldum. Sinirden kendimi kaybettim. Yine de beni dinlemedi. Şimdi konuşsak bizi dinleyecek mi sanıyorsun?
Sen babasın, o da evladın senin. Çek kulağına iki tokat at ve bu evlilik olmayacak de. Adetsiz törensiz bir evlilikten meydana gelecek nesil hayırsız olur. Büyük şehirde okul okumak hiç yaramamış senin oğluna.
Aa, bunu denemedim mi sanıyorsun? Şiyam'ı sen de tanıyorsun. Haddinden fazla inatçıdır abi.
Oğlun aklını kaçırmış senin. Ve tabii ki dünürlerinin de pek akıllı olduğunu söyleyemem.
Bir peder yerine bir nikah memurunun kutsal bir düğün törenini yönetmesi acaba nerede görülmüş ha? Peki evin evin hanımı ha? Onun da aklı havada. Kurallar, törenler, gelenekler, görenekler hakkında bol bol konuşurdu. Peki şimdi ne oldu ha? Ne oldu? Eğer sen gidip onlarla konuşmazsan şimdi ben gidiyorum.
Bekle abi. Önce bir beni dinle. Sen kal burada lütfen, olur mu? Ben gideceğim. Şimdi senin kalkıp da bir şeyler demen hiç hoş olmayacak. Ben gidip konuşurum kendisiyle, sen merak etme. Ben hallederim. Ve şimdi dönerim.
Hemen konuş.
Kesariya Balamu Avo.